Herkese merhaba. Gün içinde sayısız cümle kuruyoruz, değil mi? Ama peki kurduğumuz bu cümlelerin içinde neler saklı hiç düşündünüz mü? Bazen tek bir cümlenin ardında kocaman bir dünya yatıyor. İşte bugün kelimelerin ardındaki o zengin dünyayı hep beraber keşfe çıkıyoruz. Şöyle bir soruyla başlayalım. Söylediğimiz her cümlenin gizli bir kimliği olabilir mi? Kesinlikle evet. Bazen çok basit görünen bir cümle sadece bilgi vermez. İçinde bir tahmin, bir varsayım, hatta gizli bir pişmanlık barındırabilir. Biz de şimdi bu gizli kimlikleri bir bir deşifre edeceğiz. İlk durağımız gelecek ve ihtimaller dünyası. Yani henüz olmamış şeyler hakkında konuşurken cümlelerimizi nasıl şekillendirdiğimize bakacağız. Belirsizlikler, planlar, beklentiler. Hadi başlayalım.
İlk kavramımız tahmin. Bakın, bu öyle havadan sallamak gibi bir şey değil. Elimizde bir ipucu, bir veri olması lazım. Hani gökyüzündeki kara bulutlara bakıp yağmur yağacak galiba deriz ya. İşte bu tam olarak bir tahmin. Elimizdeki bir kanıta dayanarak geleceği kestirmeye çalışıyoruz.
Olasılık ise tahmine göre biraz daha genel bir durum. Ortada somut bir kanıt falan yok. Sadece bir şeyin olma ihtimalinden bahsediyoruz. Mesela belki yarın sinemaya gideriz cümlesi gibi. Olabilir de, olmayabilir de. Kesinlikten oldukça uzak. İşte aradaki farkı en net burada görüyoruz. Tahmin cümlesine bakın. Güldüğüne göre sınavı kazanmıştır. Elimizdeki kanıt ne? Kişinin gülüyor olması. Olasılıkta ise belki diyoruz. Tamamen genel bir ihtimalden bahsediyoruz. Unutmayın, aradaki kilit fark kanıt.
Varsayım ise tam bir zihin egzersizi. Hani eğer şöyle olsaydı ne olurdu diye düşünürüz ya, işte o anlar varsayım anları. Henüz gerçekleşmemiş bir şeyi bir anlığına olmuş gibi kabul edip onun üzerinden fikir yürütüyoruz.
Ve işte bu da varsayımları yakalamak için bizim küçük alet çantamız. Bir cümlede diyelim ki, tut ki, farz edelim ki gibi ifadelerden birini duyarsanız bilin ki orada bir varsayım var. Bunlar bize doğrudan sinyal veren anahtar kelimeler.
Tasarı aslında bu gruptaki belki de en net olanı. Geleceğe dair bir niyetimizi, bir planımızı dile getirmek. Mesela yazın Ege'ye gitmeyi düşünüyorum demek bir tasarıdır. Zihnimizdeki projenin söze dökülmüş hali yani.
Ah, o meşhur ön yargı. Hepimizin zaman zaman düştüğü bir tuzak değil mi? Henüz bütün resme vakıf olmadan, yeterli bilgiye sahip değilken genellikle de olumsuz bir şekilde bir kişi veya durum hakkında kesin bir yargıya varmak.
Evet, gelecekten ve ihtimallerden ayrılıp şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Burada olaylar, durumlar ve insanlar hakkındaki fikirlerimizi, yani yargılarımızı ve değerlendirmelerimizi nasıl ifade ettiğimize odaklanacağız.
Eleştiri deyince çoğumuzun aklına hemen olumsuz bir şeyler geliyor. Ama aslında eleştiri bir şeyin hem iyi hem de kötü yanlarını, yani olumlu ya da olumsuz yönlerini ortaya koymaktır. Hatta olumlu eleştirilere beğenme ya da takdir etme de diyebiliriz. Yani eleştiri, madalyonun iki yüzünü de görebilmektir.
Peki o eleştiri oklarını kendimize çevirince ne oluyor? İşte o zaman da öz eleştiri yapmış oluyoruz. Yani kişinin kendi davranışlarına, kendi ürettiklerine dışarıdan bir gözle bakıp değerlendirme yapması.
İşte bu cümle bir yazarın kendi eserine yaptığı öz eleştiri için muazzam bir örnek. Yazar burada diyor ki, daha iyisini yapabilirdim. Kendi eksiğini görüp bunu dile getiriyor. Gerçekten çok güçlü bir ifade.
Yakınma, yani bildiğimiz şikayet. Bir durumdan veya birinden duyduğumuz rahatsızlığı dile getiriyoruz. Burada önemli olan sorunun kaynağının biz değil, dışarıda bir etken olması.
Hayıflanma ise pişmanlığın ta kendisidir. Ama dikkat, burada odak noktası tamamen biziz. Geçmişte yaptığımız ya da yapmadığımız, kaçırdığımız bir şey için duyduğumuz o keşke hissi.
İşte bu tablo aradaki o devasa farkı çok net gösteriyor. Yakınma dışa dönük. Parmağımızla başkasını işaret ediyoruz. Beni dinlemedin. Hayıflanma ise tamamen içe dönük. Kendimize söylüyoruz. Keşke daha fazla çalışsaydım. Odak noktasının nerede olduğu her şeyi değiştiriyor.
Öneri ise yapıcı bir yargı türü, bir problemi çözmek ya da bir şeyi daha iyi hale getirmek için bir tavsiye sunuyoruz. Hani bence şöyle yapsan daha iyi olur deriz ya işte o anlar.
Ve geldik son bölümümüze. Burada dilden nasıl anlamlar türettiğimize, satır aralarını nasıl okuduğumuza, yani uyarılar ve çıkarımlar gibi konulara bakacağız.
Çıkarım yapmak aslında biraz dedektiflik yapmak gibi. Elimizdeki bir bilgiden, bilinen bir gerçekten yola çıkıyoruz ve noktaları birleştirip daha önce söylenmemiş yeni bir sonuca ulaşıyoruz.
Bu örnek durumu harika özetliyor. Elimizdeki bilinen gerçek ne? Kişinin her gittiği yerde misafir edilmesi. Peki buradan yaptığımız çıkarım ne? O kişinin demek ki çok sevildiği. İşte bu, tam bir çıkarım cümlesi.
Aklınızda kalmasını istediğim son bir soru var. Bundan sonra kurduğunuz veya duyduğunuz cümleleri acaba farklı bir kulakla mı dinleyeceksiniz? Bir cümlenin ardındaki gerçek niyeti, o gizli kimliği artık daha kolay fark edecek misiniz? Düşünmeye değer. Başka bir analizde görüşmek üzere.